DuVernay, Afro-Amerikan sinemasının iki erkeklerini sizin de Chernobyl kadar değil, kurmaca.
Benim Çernobil'e en çok benzettiğim dizi Burning Bush. Birkaç hafta önce Çernobil dizisi üzerine bir video paylaşmıştım sizinle ve o videoya bir izleyicimiz Çernobil sevenler için Çernobil'e benzeyen başka yeni dizi önerileri verip veremeyeceğimi sormuştu. Evet, bence Çernobil'e benzeyen, Çernobil sevdiyseniz bunları da sevebileceğiniz beş tane dizi önerim var ve bugün bunlardan bahsedeceğim size. Çernobil bir dokudramaydı. Yani tarihsel gerçeklere dayalı ama belgesel değil, kurmaca bir diziydi. Politik ve gerilimli bir diziydi. Bu özellikleri paylaşan daha önce izlediğim birkaç kaliteli dizi var. Onlardan bahsedeceğim size. Eğer sizin bu tarzda izlediğiniz ve beğendiğiniz diziler varsa onları da yorumlar kısmında bekliyorum. Bu sayede hem ben hem de diğer izleyicilerimiz sizin önerilerinizle yeni diziler keşfedebiliriz. Benim listemi beğenirseniz de lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk diziyle başlayalım. Benim Çernobil'e en çok benzettiğim dizi Burning Bush. Polonyalı yönetmen Agnieszka Holland, ki kendisi sinema filmleriyle de benim çok beğendiğim bir yönetmen, bu mini diziyi H B O için üç bölüm halinde iki bin on üç yılında çekmişti. bin dokuz yüz yetmişlerde Çekoslovakya'da geçen dizi, Çernobil gibi hem Sovyetler atmosferini çok iyi yansıtıyor hem de gerçek olaylara dayalı aynı soğuk ve derinden gelen toplumsal gerilime boğuyor seyirciyi. Çekoslovakya'daki Sovyet işgali artık bir kısım genç insanın canına tak etmiş durumdadır. Ve bu işgalin sonlanması için harekete geçilmesi gerektiğini düşünen bu gençlerden biri olan Jan Palach bir gün kendisini ateşe vererek Prag sokaklarına fırlar ve sokak ortasında yanarak can verir. Hatta bugün Prag'da o olayın yaşandığı noktada Palach'ın anısına hala küçük bir anıt duruyor. Palach ölürken arkasında bir mektup bırakmıştır ve o mektupta Sovyetlerin Çekoslovakya'dan gitmesi için Çekoslovakların bir şeyler yapmaları, insanların bu konuda bilinçlendirilmeleri için de kimilerinin onları aydınlatmaları gerektiğinden bahseder. Bu aydınlatmayı da kendisini bir fener gibi yakarak yapar. Bu mektubun ve eylemin etkisi çok büyük olur. Şehirde bir öğrenci hareketi başlar. Başka gençler de Palach gibi kendilerini yakarak intihar etmeye başlar. Bir anda tüm emniyet teşkilatının, devlet kademelerinin gündemi bu olur. Bu toplumsal hareket daha da büyümeden devlet güçleri eylemlere engel olmaya ve halkı bir sorun olmadığına inandırarak kendi yazdıkları resmi hikayeyi zorla kabul ettirmeye ve düzenin devamını sağlamaya çalışırlar. Çekoslovak gençlerle devlet arasındaki bu politik, toplumsal savaş en az Çernobil kadar gerçekçi ve gerilimli bir Sovyet hikayesi anlatıyor. Bence Çernobil'i sevdiyseniz Burning Bush'u mutlaka izlemelisiniz.
Ava DuVernay, Afro-Amerikan sinemasının iki binlerdeki en önemli temsilcilerinden biri. Çok ünlü bir yönetmen. Selma filminden ya da Netflix'teki on üçüncü madde belgeselinden tanıyabilirsiniz. DuVernay'in Netflix için çektiği bir de dört bölümlük bir mini dizi var. Bu yıl Netflix'in en çok ses getiren yapımlarından biri bu oldu. When They See Us adlı bu mini dizide bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşanan bir kriminal olayın ardından başlayan hukuki sürece odaklanılıyor ve dizi bunu yaparken Chernobyl gibi gerçeklere sıkı sıkıya bağlı kalıyor. Harlemli gençler bir akşam takılmak için topluca Central Park'a giderler. Çoğu on üç on dört yaşında siyah veya Latin erkek çocuklarıdır. İçlerinden bazılarının parktaki beyazlara sataştığını görürüz ve en sonunda parkta tecavüze uğramış yaralı bir beyaz kadın bedeni bulunduğunda polis kadına saldıranların bu gençler olduğundan hiç şüphe etmez. İçlerinden rastgele beş tanesi seçilir ve türlü türlü hukuksuzluklarla ortada hiçbir kanıt yokken bu beş gencin günah keçisi olup mahkum edilmeleri için emniyet güçleri ve yargı organları çalışmaya başlar. Bu beş Harlemli çocuğun gerçek hikayesi üzerinden When They See Us doküdrama tarzında siyah Amerikalıların ve biraz da Latin göçmenlerin kolektif hikayesini anlatıyor. Bu siyah beyaz çatışmasına da yine Çernobil'de olduğu gibi yalanlar ve gerçeklerin savaşını da ekliyor dizi. Sonunda da ortaya hukuki yozlaşmanın sebep olduğu bir trajedi çıkıyor. Çernobil'i sevenlere mutlaka tavsiye ediyorum.
It's just us. You and us.
Chernobyl birçok diziden daha farklı bir gerilime sahipti. Daha yavaş, daha derinden gelen bir gerilimdi bu. Ortada gözle görülür somut bir tehlike yoktu. Görsel olarak korkutucu bir imge seyirciye sunulmuyordu. Ama havada asılı duran bir gerilim vardı hep. Dizinin her sahnesi taşıyordu o gerilimi. Göremediğimiz ama karşısında asla duramayacağımızı bildiğimiz bir tehlike mevcuttu. Bu da bilinmezlikten kaynaklanan bir gerilimle dolduruyordu diziyi. İşte The Terror da benzer bir gerilime sahip. Yine tarihi bir dizi ama Chernobyl kadar gerçekçi değil. Biraz doğaüstü olaylara kayan bir hikayesi var. bin sekiz yüzlerde İngiltere bandrollü iki gemi, Terror ve Erebus, Kuzey Kutbu'nu keşfetmek için denize açılırlar ama kutup bölgesinde buzullara saplanıp kalırlar. Bu saplandıkları yerde tayfa doğanın bilinmezliği içinde gerilim dolu bir sürece girer. Dizi bir noktadan sonra bu gerilimi doğaüstü sebeplerle açıklasa da aynı Chernobyl gibi sessiz ve derinden ilerleyen gerilim hissi seyirci üzerinde çok etkili oluyor. Henüz bir sezon yayınlandı dizi ve her sezon başka bir tarihsel kurmaca hikayeyi anlatacak. Yani her sezon kendi içinde on bölümlük bir mini dizi olacak. İkinci sezon Ağustos ayında yayınlanmaya başladı. on bölüm halinde yayınlanacak ve Ekim ortasına kadar sürecek yayın.
Ben haftalık seyretmek yerine tüm bölümler yayınlandıktan sonra hepsini topluca seyretmek istediğimden yeni sezonu izlemeye başlamadım henüz. Ama duyduğuma göre bu kez İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan tuhaf ölüm vakalarıyla ilgili yine gerilim dolu bir sezon oluyormuş. İkinci sezonu ben henüz seyretmediğimden hakkında bir şey söyleyemem ama en azından dizinin ilk sezonunu Çernobil dizisini sevenlere rahatlıkla önerebilirim.
All the magazines were looking for photographers out west. Shashin.
Bence kaçırmayın.
Some more of the pictures that I took turned out like this. What am I doing wrong?
American Crime Story'de The Terror gibi aynı tema etrafında dönen ama her sezon başka bir hikaye anlatan yine gerilimli bir dizi. Şu ana kadar iki sezon yayınlandı dizi. İlk sezonda O J Simpson'ın cinayetten yargılandığı süreçte kamuoyunun hukuk üzerindeki etkisi, medyanın olayları nasıl çarpıttığı, Amerika'da siyah olmak gibi konular gerçeklere dayanarak ele alınıyordu. Bu bakımdan American Crime Story'de Çernobil gibi olaylar yaşandığı sırada insanların farkında olmadığı küçük şeyleri açığa çıkararak büyük resmin çok daha detaylı bir anlatımını yapıyor. Böylece bugünden geçmişe bakarak tarihi bir olayın etkileyici bir fotoğrafını çekiyor. Dizinin ikinci sezonuysa ünlü modacı Gianni Versace cinayetini konu alıyor. En az ilk sezon kadar başarılı olan bu sezonda da dizi gerçek olaylara dayalı bir suç hikayesini ayrıntılı ve gerilimli bir şekilde anlatıyor. American Crime Story, Çernobil gibi devlet yönetimi kademesinden olaylara bakarak toplumsal ve siyasi bir anlatıya girmiyor. Onun yerine daha bireysel ölçekte kuruyor hikayesini. Ama her iki olayın da medyatikliği ve her ne kadar bireysel olsa da aynı zamanda politik de oluşu sayesinde dizi bence Çernobil'i sevenlerin sevebileceği bir dizi haline geliyor.
Versace has invited me to the opera. Is that you got lucky.
Ve bugün size önereceğim son dizi bir dizi olarak diğer önerdiklerim kadar kaliteli bir yapım değil bence. Ama Çernobil'le ortak noktaları olması dolayısıyla Çernobil sevenlerin sevebileceğini düşündüğüm bir dizi. O da Delhi Crime. Netflix'in Hindistan yapımı olan Delhi Crime, iki bin on iki yılında yaşanan gerçek olaylara dayanıyor. Bir akşam Delhi'de hareket halindeki bir otobüsteki altı kişi aynı otobüste yolculuk eden genç bir çifte saldırır. Erkeği döver, kadına ise tecavüz ederler. Sonra da çifti yol kenarına atıp ölüme terk ederler. Polis çifti bulduktan sonra ise şehrin bütün gündemi yaşanan bu vahşet olur bir anda. Medya, siyaset ve toplum baskısı bu süreçte polisi büyük bir sınavla karşı karşıya getirirken biz yedi bölümlük bu dizide Delhi'de yaşanan bu toplu tecavüz vakasının aydınlatılma sürecini polisin perspektifinden seyrediyoruz. Bu haliyle basit bir polisiye gibi görünse de polisin suçluları yakalama mücadelesinin fonunda yozlaşmanın nasıl toplumun ve devlet teşkilatının derinlerine işlediğini, kolektif bir suçun nasıl işlendiğini, yetkililerin güçlerini kendi çıkarları için kullanmaktan nasıl çekinmediklerini görüyoruz.
Böylece Çernobil'deki gibi büyük trajedilere yol açmaktan çekinmeyen insan doğasını Delhi Crime'da da seyretmiş oluyoruz. Ama hikaye kurgusunun Çernobil'e göre Delhi Crime'da çok daha zayıf kaldığını söylemeliyim. Tematik olarak ortak paydada buluşsalar da Delhi Crime Çernobil kadar iyi bir dizi değil kesinlikle. O yüzden bunu bilerek diziyi izlemeye başlamanızda fayda var bence.
Don't want to ever see a woman in this situation again.
Çernobil'in gerçek olaylara dayanarak devlet kademelerinin yozlaşmışlığını gerilimli ve politik bir zeminde anlatması onu bahsettiğim bu dizilerle birkaç ortak noktada buluşturuyor. Benim şahsi fikrim Burning Bush dışında hiçbirinin Çernobil'den daha iyi olmadığı yönünde. Çünkü ben Çernobil'i çok beğenmiştim. Ama eğer Çernobil dizisini sevdiyseniz Burning Bush'la birlikte American Crime Story, The Terror, When They See Us ve Delhi Crime dizilerine de bir bakmalısınız. Belki içlerinde sizin de Çernobil kadar seveceğiniz bir dizi çıkabilir. Bu arada videoyu sonuna kadar seyrettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Eğer listemi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.